Onlar, onların şeyleri çok kalın.
Salona yaparız.
Daha önce şey
Yok, aslında
Onların
ikili, ortada dörtlü, ortada dörtlü, en son
Dar da çakabilirsin.
Kamalar hiç birbirine girmedi abi.
Bunların darları var, darlarını çakın. Bu dar işte.
Vurun gitsin ya, vurun gitsin. Alttakini çakın ya, alttakinden oynuyor.
Malzemenin darı da var. İstediğin ölçüye çakabilirsin. Bunlar geniş olanlar. Dar, dar ölçüde çalışabilirsin. Bu, bu dört santim, bu beş santim.
Yamuldu yamuldu.
altı santim.
Neyse onu çıkartalım da şu griyi alalım be oraya.
Altı mı?
Kama diye mi geçiyor?
Tamam.
Çık ortadan yap.
Yandakiler de aynı.
Tamam.
Oradan bir tane daha ince getir.
Evet.
Tamam.
Bunu çıkaracaksanız alabiliriz devreye.
İnce ince İnceleri ver kesin. İncelerden al.
Birebir aynısını yapalım. Çıkar onu, al bunu. Eşleşsin birbirine.
Bunlar kamalardan bir dünya yapın. Tamam mı? Dursun elimizde. Hazırda bulunsun. Uğraşmayın.
O kama az gelir oraya,
Bu da buraya gitse
Normalde bak hep o zaman.
ince gelir oraya.
Onu bir kalın, kalın varsa onu çaksana.
Var kalın kama.
O ince gelecek oraya.
Sistemde normalde şu şekilde olması lazım.
Böyle olması lazım hocam. Tamam, birebir oturması gerekiyor da bu bunu sıkıştırmıyor şimdi.
Kamalar tam bir, birebir oturması lazım. Şu kalın kama. Bir tane kalın al. Bunu al.
Müsaade eder misin?
İnceyi al. Kalın bir kalın bir tane.
Kalını.
Kalın al, kalın.
Kalın kama koy. İsterseniz bir tane daha verin.
Gönder gelsin şimdi.
Bu burada değilmiş ölçü. Öbür tarafın ölçüsü. Buradan da ölçüsünü göster. Ölçü yanlış yeri göstermiş. Ölçü bunun devamı olacak.
Yeter yeter.
Ya yanlış olan istersen bir sor.
Neyse adım yeter. Ne?
Yani bunun devamı herhalde.
Karşılıklı çakalım dur.
Bunu çıkaralım. Daha ince bir tane.
Çıkar onu. İncesini çak.
Bunlar ince ha.
Ha? Bir ince bir kalın olarak çakabilirsin.
Bak al şunu.
Bir yetmiyorsa bir ince bir kalın çak.
Bozuk tarafını iç tarafı, duvar tarafını. Bozuk tarafını.
Bu yetmiyor.
Bu daha kalınını al.
Al bir ince bir kalın çak.
Bir tane kalın al.
Al, ver bir kalın.
Bir tane kalın al.
Al.
Abi eldiven taksın.
Bir ince bir kalın.
Bak şimdi oldu.
Şimdi çak.
Biliyoruz.
Şimdi dörtlü mü yapacağız?
Tamam abi. Santime takılma tamam. Dedik ya santim.
Çak çak çak.
Abi sıkıştıysa
Çak oradan abi. Çak çak
Vur
yeterince sorun yok.
çak çak.
biraz daha. Sen vur sen. Oradan şey düzelsin.
Bayağı iyi sıkıştı.
Tamam, sıkıştıysa yeterince sorun yok. Birer tane çivi çakalım hocam
Tamam onu da çıkar.
O kalını çıkar.
birleşim yerlerine.
Çıkar o kalını. Levye getireyim mi? Tamam.
Kalını çıkar biraz daha ince.
Biraz daha incesini.
Abi çivimiz var mı elimizde?
Tamam.
Çivi var var.
Tamam, birer tane çivi çakalım birleşim yerlerine.
Dur.
Burayı kapatalım.
Dur.
Diğer arkadaşları şöyle alalım. Abi. Tahkimata devam edelim.
Bekle abi biraz. Ömer bunun çivi getirsene bir iki tane orada. Birer tane birleşim yerine çaksınlar getir çivi.
Tamam tamam. Santime takılma. Tekrar değiştirelim.
Bu kadar basit. Yani kama kalınlıklarından her türlü ayar yapabilirsin.
Ayarlayacağım abi. Şu tahkimatları herkes bir görsün yerinde nasıl yapılıyor, nasıl yapılıyor.
Daha iyi.
Aynen şey yapmayalım. Bir anda oraya geçersek bu sefer sınır almaktan olmaz yani.
Hayır abi.
Biraz da şey
Kırmayı zaten herkes yapar. Çivi ne yapacağım?
Kamaları çakacağız.
Kamaları birbirine şey yapmayacağım mı?
Kamaları çakacağız.
İltiyi hafif şöyle oynatmayı biliyorsa.
Gel.
Kamaları birbirine çakmadan kayar.
Boş olsa gene kalmıyor.
Buyurun.
Tamam. Daha incesi tamam.
Eren biz yanlış anlamadık değil mi?
Yetmez.
Onun ar senin arkası boş mu?
Daha ince. Havada duruyor bak kama. Yok gelmez o şeyde. Şu inceyi alsın.
Malzeme çok.
Tamam. Patlak. Tamam. Onu içeriye yapayım kimse görmesin.
Orada.
Afatçılar gelmesin diye şimdi laf ederler. Gönder. Kamayı gönder. Tamam tamam tamam.
Ama işte dedi ya orada atıyorum açılım yapmıyor.
Dur.
Açılım şeyini yapmışlar bunlar.
Dur. Dur.
Bunları eklemişler.
Sağlam. Tamam. Tamam.
Abi o zaman oranın ölçüsünü de alalım. Madem oradan devam edeceğiz.
Bunu da alacağız, gireceğiz içine alacağız.
Tamam.
Şeyi alacaksın ama abi. Bak. Senaryo öyle değil. Şunları üzerine düşmüş gibi bunu kaldıracak olarak düşüneceğim. Buradan ölçü alacağız. Anladın mı?
Bun, bundan mı alalım?
İkiliyi. Ha, İkiliyi ister ondan ister buradan bundan al. Fark etmez. Yani şuradan almayacak. Buradan yani bunlar yıkılmış olarak düşünün dedi.
Şundan alalım.
Ha. Ondan alalım daha iyi. Tamam ikiliyi bundan alalım daha iyi.
Tamam.
Al ölçüyü abi.
Arkadaşlar hazırsanız ben ölçü alacağım.
Dur. Bir kere onları ölçü alalım. Var mı orada
Şu ölçüyü.
Bunun yanında var ya, bir tane daha kama vereceğiz.
kağıt kalem?
İki tane daha kama alayım.
Kağıt kalem var, beraber girelim ölçüyor.
Ben geçeyim şu ölçüyü.
Metre yanında mı?
Şu iki tanesini de alalım.
Metre yanında mı?
Yanımda yanımda. Şu ölçüyü alayım ben be. Bir zahmet geçeyim.
İçeriki ikilinin resmi varsa onun üzerine alalım. Resmin üzerine alalım.
Abi uzuna çakman lazım. Üçlü.
Dur ben şeyi alayım.
Kağıt kalem al gel abi sen.
Abi. Üçlüyü uzuna çakman lazım. Kısaya değil.
Hangi üçlü?
O üçüncüyü yani. Üçüncü kamayı.
Ama şeyde yanda duruyor.
Tamam. O yanda durduğuna uzun o. Uzun olduğu için yanda duruyor. Yoksa kısaya iki tane yeterli zaten.
Bu bizim kapı
Gel abi.
Gidince size
tahkimatı.
Hı hı.
yaptıracağım abi. Bizde de var böyle.
Kapı tahkimatında
Bir müsaade et de
Tamam.
kısa olan uzun şey yukarıdakidir.
geçelim buradan abi.
Tamam, uzunu nasıl destekleyecek o zaman?
Diki. Uzun desteklemeyeceğim.
Bir ölçüyü alabilir miyim?
Tamam.
Bu bu kapı da tahkimatı.
Asıl taşıyıcı iki tane değil mi abi?
İki tane.
Şu an iki tane taşıyıcımız var.
Evet.
Bak burada. Doğru mudur?
Evet.
Tamam. Bizim altımız neresi?
Geç abi.
Burası. Ama biz bizim orada yük yok.
Bizim şu an buradakini nasıl koyduk biz? Yan çevirdik değil mi?
Bizim orada yük yok.
Ama doğru söylüyorsun abi.
Bak.
Abi alta koymak lazım.
Bak şunu biz şöyle koyduk ya.
Senin yanda yükün yok asıl.
Bu bir kapı tahkimatı arkadaşlar. Kapı ne kadar? iki ona doksan değil mi? Şu şekilde duruyor kapı. Evet.
Tamam.
Pencere tahkimatı olsa dediğin doğru. Bu şekilde olur. Bu eni
Bizim şeyimiz hani
Tamam, biz yana çevirdik ya bunu abi.
boyu biz görseli yapıyoruz abi.
Tamam.
Kapının görselini yapıyoruz.
Tamam.
Yani bu ölçüye takılmasın.
Tamam, ben onu diyorum abi zaten. Şu an buradaki bak mantıken zaten.
Yani,
Asıl bizim taşıyıcılarımız buradaki dikmeler değil mi?
evet.
Tamam, dikmeleri bizim alttan kuvvetlendirmemiz lazım değil mi?
Kuvvetlendir.
Tamam. İki tane kuvvetlendirdik değil mi?
Evet.
Buradaki uzun kenarda, yani uzun kenarı da geçtim. Buradaki taşıyıcı yük neresi? Alt kenarlı. İki taneyi çaktık.
Şunlar. Şunlar.
Değil mi? Şimdi bizim sıkıştırmayı burada mantıken an, işte ondan
Bunu niye yapıyoruz biliyor musun? Şimdi niye
Orada
bahsediyorum.
yapıyoruz biliyor musun?
baskı var mı?
Burada baskı yaptığı zaman şu patlamasın diye. Anladın mı?
Tamam, evet.
Burada baskı yapıldığı zaman şu patlamasın diye.
Tamam, buradaki baskıyı neresi yapacak abi?
Burada sıkış. Burada baskı yok. Şu anda bas baskı
Tamam.
direkt kamalarda.
burada. Biz kapı tahkimatı yapıyoruz. Yanlış anlama.
Hı hı.
Pencere değil bu. Ölçülere takıl, şuradaki ölçüye takılmasın.
Ha, anladım ben.
Bu bir kapı tahkimatı.
Tamam abi, anladım. Tamam abi, ben de anladım zaten.
Kapı pencere aynı.
Bak, yani bunu
Ama sen şimdi buraya yapmak istiyorsun şeyi, bu kamayı. Şu üçlü kamayı.
evet.
Olmaz oraya değil.
Burada hiçbir anlamı yok.
Yukarı değil aşağı yapıyoruz.
Yukarıdan destekleyecek abi. Enge...
Anladım abicim zaten.
Bu yanda duruyor. Bu yanda duruyor abi.
Tartıştığınız şey ne?
Nasıl?
Neyi tartışıyorsunuz ki?
Hani üç, üç, üçlü kama var
üçe iki koyuyoruz ya biz kamaları normalde.
Tamam.
Şimdi ben de diyorum ki bunu yan çevirdiğimize göre bizim yanal yükümüz artıyor ya.
karşıda.
Ama biz arkadaşın dediği doğru.
Ama yan çevirmiyoruz biz kapı diyoruz buna.
Ama biz sen e, yan çevirdik diye şimdi diyorsun ki bu pencere tahkimatı oldu.
Yük oraya binecek.
Evet, öyle uyguladık.
Hayır.
Ama öyle değil bu.
Hayır.
Bu kapı tahkimatı abicim.
Ya postalar, postalar alım ve eşiğin üzerinde zaten.
Pencere tahkimatı nerede ya? Nerede o dosya?
Değil mi? Nerede? Postalar alım ve eşiğin üzerinde.
O dosya nerede?
Dosya nerede? Dosya yok.
O dosyada pencere tahkimatına görünce sana olay çözecek.
Ben de diyorum ki bunu zaten yan uyguladık. Biz pencereye çevirdik ya bunu. Yani şu an böyle bir kapı olduğunu hiç düşünebiliyor musun?
Yok sana ölçülere takılma diyor.
Ama ölçüye göre biz kapı tahkimatı yapıyoruz abicim.
Görsele gör, doğru görür.
Bu, bu, bunun adı ne? Kapı tahkimatı. Sen şimdi çevirdin pencereye de çevirdin onu.
Ya pencere diyorum ben de abi zaten.
Adam gelip diyecek ki ben sana kapı tahkimatı yaptım, sen pencere yaptın.
<laughs> Bu, bu mu kapı abi, Allah aşkına kurban olayım ya.
Ne diyeceksin adam? Abi sen takıldın şuradaki ölçüye.
Kapı pencere diye geçiyor.
Şuradaki ölçüye takıldın. Biz yirmiye yirmi yapsak da kapı tahkimatı yapacağız. Delik yirmiye yirmi de olsak tamam.
Ama o zaman ona bakarsan bundan büyük de pencere var. Şimdi pen, ona ya biz <laughs> ya şimdi biz ilk baştan dedik orada ya kapı tahkimatı yapacağız diye.
Tabii da, daha büyük pencere var. Nereye?
Ya orada dedik.
Sen ne istiyorsun abi? Bir tane daha mı kapı atalım diyorsun?
Tam yok, sıkıntı yok. Zaten üç, üçe iki ya şu an.
Bu arkadaş diyor ki sen buraya diyorsun şey.
üçe iki.
E...
Ha ben niye oraya atmadınız? Yani bu zaten pencereye döndü. Niye oraya atmadınız diye sordum.
Niye alta mı atmadık diyor?
Abi de diyor ki biz zaten diyor hani kapı uyguluyoruz. O yüzden buraya attım dedi. Bizim olay çözüldü yani şu an.
Ama ortaya bir tane olsa iyi olur değil mi?
Bizim uygulamada şu üçüncü, üçüncü kama
Hayır
Yok.
yoktu zaten.
da gerek yok, lazım değil.
Lazım değil ama daha güvenli olmaz mı?
Var mıydı üçüncü kama?
Ama şimdi e,
Yok abi, burada tamamen görsel ya olay. Ben o yüzden dedim abi. Yoksa seninle hani senin anlattığını ben tartışmıyorum.
Tamam arkadaşlar şuraya yazalım kapı tahkimatı da olay bitsin ya.
ya biz buraya e,
Biz buraya zaten pencere uygulamış olduk. O yüzden diyorum abi.
pencere uygulamış olduk ama e, gelip soracak ki diyecek ki adam burada
Anladın mı? Ha?
Kapı pencereni kullanmadık.
kapı tahkimatı istedim, sen pencere yaptın.
Bir şey yap.
Demeyecek mi adam?
Ya zaten yan çevirdik.
Ya sonuçta biz bu deliği e, şey yapacağız, <laughs> sağlam
Anlıyorum ben senin dediğinden. Bu mesela ama
Şimdi
alacağız.
ben senin dediğini tartıştım yok zaten abi.
tamam biz pencere...
Doğruyu söylüyorsun sen. Evet. Ama bizim burada uyguladığımız şöyle karşıdan baktığın zaman pencere değil mi?
Şimdi pencere yaptık biz işte.
Pencere duruyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Ha işte ben onu diyorum.
Ama işte arkadaşlara söyleyeceğiz bu kapı.
Adamlar yaslamayı bitir şeye, yaslamayı bitirmek üzere. Biz hala kapıda şeydeyiz, kapıdayız.
Aynen reis biraz hızlandıralım.
Hadi biraz hızlanalım.
Tamam öbür ölçüsünü
Biz daha
Ama
aldık, keselim onu.
Hadi hadi keselim yapıştıralım ya kalmışsınız pencere kapı. Adam çıksın da nereden çıkarsa çıksın ya.
Yaslamayı kim bitirdi? Diğer taraf mı? Harbi mi?
Tabii canım.
Biz ama şey önden yavaş gidiyor sonra hızlanacağız.
Tamam abi hadi geçelim o zaman şeyin
Hadi.
Tamam.
başına.
Arap atı gibi.
Hadi keselim hemen çakalım
Şey,
biz daha kaliteli yapıyoruz.
şimdi.
Gönyeye baktınız mı hiç?
Bakmadık yok.
Nereye gittiler bunlar? He Mustafa?
Abi az bir kenara. Eyvallah.